Hayatımızda bazen dağılırız. Kalbimiz paramparça olur. Ailemiz dağılır. Umutlarımız kaybolur. İşte tam o an Allah'ın El-Câmi ismi bize bir çıkış kapısı açar. Çünkü O, dağılanı toparlayan, kaybolanı bulduran, gönülleri bir araya getiren Rabbimizdir. Şimdi seninle El-Cami'nin sırrıyla hazırlanmış güçlü niyet cümlelerini paylaşacağım. Dağılan ailemin toparlanmasına, evimin huzurla yeniden inşa olmasına niyet ediyorum. Kaybolan sevinçlerimin, umutlarımın ve itibarımın geri gelmesine niyet ediyorum. Bana yapılan haksızlıkların adalet terazisiyle giderilmesine niyet ediyorum. Zalimlerin zulmünden korunup, hakkımın geri alınmasına niyet ediyorum. Ruhumun ve kalbimin yeniden dirilmesine, ömrümün nurlanmasına niyet ediyorum. Beni her türlü görünür ve görünmez tuzaktan koruyacak ilahi muhafazaya niyet ediyorum. Günahlarımdan arınmaya, Rabbimin rahmetiyle bağışlanmaya niyet ediyorum. Kalbimin, ailemin, rızkımın ve sağlığımın toparlanmasına niyet ediyorum. Kaybettiklerimle değil, Rabbimin rahmetiyle yeniden inşa olmaya niyet ediyorum. Parçalanmış hayatımın bütünlüğe kavuşmasına niyet ediyorum. Huzura, güvene ve berekete erişmeye niyet ediyorum. İlim ve hikmet meclislerine çekilmeye, kalbimin hayra yönelmesine niyet ediyorum. Beni yükselten, aydınlatan topluluklarla buluşmaya niyet ediyorum. İçimde sabır, şükür ve teslimiyetin çoğalmasına niyet ediyorum. Helal kazanç ve bereketli rızıklara ulaşmaya niyet ediyorum. Sağlığımı geri kazanmaya, beden ve ruh bütünlüğüme kavuşmaya niyet ediyorum. Rabbimin rızasına uygun bir hayat yaşamaya niyet ediyorum. Kalbimde dağılmış olan huzuru, El-Câmi isminin sırrıyla yeniden bir araya getirmeyi niyet ediyorum. Zihnimi karartan vesveselerden arınıp, Allah'ın nuruyla aydınlanmayı niyet ediyorum. Gönlümdeki kırıklıkları El-Cami'nin birleştirici rahmetiyle onarmayı niyet ediyorum. Ruhumun yorgunluğunu El-Hay ismiyle diriltmeyi, yeniden heyecanla yaşamayı niyet ediyorum. Kalbimi Allah'ın isimleriyle süsleyip, zikrini hayatımın merkezine almayı niyet ediyorum. Dağılmış aile fertlerimin sevgiyle birleşmesini, muhabbetin yeniden yeşermesini niyet ediyorum. Eşimle aramızdaki kırgınlıkların El-Câmi ismiyle çözülmesini, huzurun evimize dolmasını niyet ediyorum. Evlatlarımın haya ve iman üzere bir hayat sürmesini, kalplerinin Allah'a yönelmesini niyet ediyorum. Akrabalarım ve dostlarım arasında bozulan ilişkilerin barışla onarılmasını niyet ediyorum. Evimi bir rahmet ve bereket yuvasına dönüştürmeyi niyet ediyorum. Helalinden bol ve bereketli rızıkla rızıklanmayı, Er-Rezzak ismiyle nasiplenmeyi niyet ediyorum. Hayalimdeki evi, arabayı, imkanları, El-Cami'nin çekim gücüyle hayatıma çekmeyi niyet ediyorum. Kariyerimde hayırlı fırsatlarla karşılaşmayı, ilim ve hizmetle yükselmeyi niyet ediyorum. Maddi sıkıntılarımın çözülmesini, borçlarımın kolaylıkla ödenmesini niyet ediyorum. İşimde bereketin artmasını, emeğimin karşılığını hakkıyla almayı niyet ediyorum. İslam ümmetinin parçalanmışlığının El-Câmi ismiyle toparlanmasını niyet ediyorum. Mazlumların sesinin duyulmasını, zalimlerin adaletle karşılaşmasını niyet ediyorum. Filistin, Doğu Türkistan ve tüm mazlum coğrafyaların özgürlüğe kavuşmasını niyet ediyorum. Toplumda ahlakın, hayanın ve merhametin yeniden yeşermesini niyet ediyorum. Gençlerin imanla buluşmasını, ümmetin yeniden dirilmesini niyet ediyorum. Kaybettiğim eşyamı, fırsatımı, dostumu El-Câmi ismiyle bulmayı niyet ediyorum. Kalbimdeki en derin arzunun hayırlısıyla gerçekleşmesini niyet ediyorum. Hayatımda tevafukların çoğalmasını, Allah'ın beni doğru zamanda doğru yerde buluşturmasını niyet ediyorum. İçimdeki boşlukların El-Cami'nin rahmetiyle dolmasını niyet ediyorum. Allah'ın isimleriyle meşgul olup, O'nun rızasına uygun bir hayat yaşamayı niyet ediyorum. Kalbime en uygun, imanlı ve hayırlı bir eşin, El-Câmi isminin bereketiyle beni bulmasına niyet ediyorum. Rabbimin rızasına uygun, hayırlı bir eş ile huzurlu bir yuva kurmaya niyet ediyorum. El-Câmi isminin cömertliği ile helalinden kazancı bol ve bereketli bir işe kavuşmaya niyet ediyorum. El-Câmi isminin hikmetiyle emek verdiğim, işte bereketin çoğalmasına ve kazancımın artmasına niyet ediyorum. El-Câmi isminin hikmetiyle kalbimdeki muradın hayırlısıyla gerçekleşmesine niyet ediyorum. El-Cami'nin çekim gücüyle beni hayırlı olan muradıma kavuşturmasına niyet ediyorum. El-Câmi isminin gücüyle alacaklarımı kolaylıkla tahsil etmeye, Rabbimin adaletiyle hakkımı almaya niyet ediyorum. El-Câmi isminin rahmetiyle borç yükünden kurtulmaya, rızıkta ferahlığa kavuşmaya niyet ediyorum. El-Câmi isminin azametiyle hayalimdeki kariyere, Rabbimin rızasına uygun şekilde adım adım ilerlemeye niyet ediyorum. El-Câmi isminin sırrı ile işimde yükselip maddi manevi bereketlenmeye niyet ediyorum. Bana yapılan haksızlıkların El-Adl ve El-Câmi isimleriyle adalet terazisinde çözülmesine niyet ediyorum. El-Câmi isminin muhafazasıyla hakkımın korunmasına ve üzerimdeki zulmün sonlanmasına niyet ediyorum. El-Câmi isminin sırrı ile evladımın kalbinin imanla yumuşamasına, sözümün ona şefkatle tesir etmesine niyet ediyorum.
El-Câmi isminin hikmeti ile çocuğumun haya, edep ve güzel ahlakla yetişmesine niyet ediyorum. El-Câmi isminin bereketiyle bedenimin ve ruhumun toparlanmasına, sıhhat ve afiyet bulmaya niyet ediyorum. El-Cami'nin şifa veren tecellisiyle her hücremin sağlıkla dolmasına, hayatımın huzurla yeniden inşa olmasına niyet ediyorum. El-Cami'nin birleştirici kudretiyle insanların gönlünde sevgi, saygı ve muhabbet bulmaya niyet ediyorum. El-Cami'nin lütfuyla her ortamda değer gören, sevilen ve hürmet edilen biri olmaya niyet ediyorum. El-Cami'nin nuruyla tüm bedenimin ve ruhumun ilahi sevgiyle dolmasına niyet ediyorum. El-Cami'nin rahmetiyle kalbimin sevgiyle taşmasına, çevreme şifa ve güzellik yaymasına niyet ediyorum. El-Cami'nin bereketiyle eğitim hayatımda başarılı olmaya, ilim ve hikmetle donanmaya niyet ediyorum. El-Cami'nin lütfuyla en güzel projelere imza atmaya, hayırlı fırsatlarla buluşmaya niyet ediyorum. El-Cami'nin kudretiyle her işimin kolaylıkla çözülmesine, önüme çıkan engellerin aşılmasına niyet ediyorum. El-Cami'nin ihsanıyla kendimi açık, doğru ve rahat bir şekilde ifade edebilmeye niyet ediyorum. El-Cami'nin nuruyla ben konuştuğumda insanların huzur bulmasına, kalplerine sükunet yayılmasına niyet ediyorum. Şimdi de kapanış duası yapalım, hep birlikte amin diyelim kıymetli dostlar. Ya Cami, dağılan kalplerimizi birleştiren, kaybolanı bulduran, dağılmış hayatlarımızı toparlayan sensin. Rabbim, niyetlerimizi hayırla kabul eyle. Bedenimize sıhhat, gönlümüze huzur, ailemize muhabbet, işimize bereket, dilimize hikmet nasip eyle. Bizleri hayırlı eşlerle, hayırlı dostlarla, hayırlı işlerle bir araya getir. Evlatlarımızı imanla, gençlerimizi hikmetle, ümmetimizi birlik ve dirlik ile toplamanı diliyoruz. Kalplerimizi sevgiyle, rızkımızı helalle, yollarımızı kolaylıkla doldur. Her muradımızı hayırlı kıl, hayırlı olmayanı bizden uzaklaştır. Bizi sevdiklerimizi ve ümmeti Muhammed'i rahmetinle kucakla. Ya Cami, dualarımızı birleştir ve bizi rızana ulaştır. Amin.